Arkadaşlar yeni telefon aldım. Nasıl? Neyse. Böyle kıralım. Oh mis gibi. Bir dakika. O ne? Lan tavuk. Hemen odun kırıp yardım edebilirim. Hadi hemen hemen hemen. Bu kadar yeter inşallah ya. Buralarda bir sesler geliyor. Zombi. Neyse. Hemen tavuğumu yollayayım. Tavuk gel. Hayır tavuk. Tavuk. Hayır tavuğun yolu. Hayır, hayır. Hayır. Ah. Taş kullanmadı benim çal kafam. Tavuk yardım edeceğim, merak etme. Hayır tavuk gitti. Ne yapacağım, tavuğum gitti. Tavuk için saygı duruşu yapmalıyım. Ah tavuk. Ne oluyor, arkamdan sesler geliyor sanki ya. Lan sen kimsin? Lan bir de kafası güzel kaçıyor. Ana. Kaçtı. Lan bildiğin adam kaçtı. Neyse. Hemen telefondan Khybi lame abimi alayım. Buyur. Hemen arayacağım. Evet. Lan arkamdan ses. Khybi lame. Vay geliyor. Senin ya. Khybi lame abicim ya. Khybi lame yapma. Salak çocuk. Senin Khybi lame gibisin ha. Lan ne yapıyor salak? Neredeyim lan? Lan. Lan çakma Khybi lame. Lan Khybi lame senin yüzünden başıma gelmeyen kalmadı. Şimdi ecelini git. Aha gönderdim. Neyse cennet. O cennet. İyi bakalım. İçeride neler var? O gidiyoruz. Uy.